Bam güm bam.
Kitap masanın üstünde duruyor. Top nerede? Aa, bak, masanın altında. Haydi sen söyle şimdi.
Üstünde, altında, üstünde, altında. Kapının önündeyim. Ding dong, zili çaldım. Kapı açıldı, giriyorum. Eve geldim, giriş yaptım. Sonra dışarı çıktım. Ayakkabımı giydim. Kapıdan çıktım, sokağa geldim. Evden çıkış yaptım. Şimdi sen söyle bakalım. Giriş, çıkış, giriş, çıkış. Kedi dolabın içine girdi. Kedi nerede? Dolabın içinde. Kedi dışarı çıktı. Şimdi nerede? Dolabın dışında. Şimdi sıra sende. İçinde, dışında, içinde, dışında. Oyuncak ayı nerede? Arabamın önünde duruyor. Top nerede? Arabamın arkasında. Şimdi sen söyle. Önünde, arkasında, önünde, arkasında. Sandalyenin karşısındayım. İki adım attım sandalyeye doğru. Şimdi yanında duruyorum. Neredeyim? Sandalyenin yanında. Hadi söyle bakalım. Karşısında, yanında, karşısında, yanında. Bu araba ileri gidiyor. Bu araba geri gidiyor. Biri ileri, biri geri. Şimdi sıra sende. İleri, geri, ileri, geri. Odadan içeri girdim. Odanın içinde bir tur attım. Kapıya geldim. Şimdi dışarı çıktım. Mutfağa doğru gidiyorum. Şimdi sen söyle bakalım. İçeri, dışarı, içeri, dışarı. İki elma var. Elmaların arasında çilek var. Çilek neredeymiş? İki elmanın arasında. Şimdi sen söyle bakalım. Arasında, arasında. Top yerde duruyor. Ben topun etrafında dönüyorum. Hop hop hop. Bir tur, İki tur dön dön dön. Şimdi sen de dön topun etrafında, etrafında, etrafında. Arkadaşım geldi yanıma. Biz şimdi yan yana oturuyoruz, gülüyoruz, konuşuyoruz. Arkadaşımla yan yana oturuyoruz. Yan yana, yan yana. Balon elimde, balon bana çok yakın. Ama rüzgar esti, balon uçtu havaya. Şimdi balon çok uzak. Haydi sen söyle şimdi. Yakın, uzak, yakın, uzak. Ben öndeyim, arkadaşım arkada. Beraber koşuyoruz parka doğru. Şimdi sen söyle bakalım. Önde, arkada, önde, arkada. Merdivenden yukarı çıkıyorum, sonra aşağı iniyorum. Hadi şimdi sen tekrar et bakalım. Yukarı aşağı, yukarı aşağı.